Bütün Nevzat Ayaz Öğretmenler Lisesi öğretmenlerinin Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki bizim öğretmenimizsiniz.
Öncelikle tüm hocalarıma selamlar. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın.
Işığınızla aydınlattınız, güneşinizle kalbimizi ısıttınız. Karanlığa daha cesur adımlarla yürümemizi, geleceğe arkamıza bakmadan göz atmamızı sağladınız. Başarılı nesillerin yetiştiricisi kıymetli öğretmenlerimiz. Sizlerin önünde saygıyla eğilir, ellerinizden öper, 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü en içten dileklerimle kutlarım.
Dünyanın en kutsal, en manalı görevini yapan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde ve yansımasını alan öğretmenlerimize binlerce kez teşekkür ediyorum. Tekrardan Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Her bilgiyi zihnimize ilmek ilmek işleyen, her zorlukta başarabileceğimize inandıran biricik öğretmenlerim. İyi ki sizinle tanışmışım, iyi ki hayatıma dokunmuşsunuz, iyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hocalarım iyi ki varsınız. Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Üzerinizde emeğiniz gerçekten çok büyük. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz.
Baş öğretmen Atatürk'ün birer yansıması olan sizler, övgülerin en güzeline layıksınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Öğretmenlerim iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Bizlere kattıklarınız için çok teşekkürler. Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki bizim öğretmenlerimizsiniz.